Hepinize merhaba, ben Kemal. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz demek istiyorum daha doğrusu. Çünkü uzun zaman oldu. YouTube'u bırakalı değil de, hani YouTube'u nasıl bırakır bir insan? Çok abonesi olur, çok takipçisi olur, çok işte videoları bayağı izlenir, milyonlarca izlenir. YouTube'u bırakır. Benim YouTube bırakmak değil. Yani video çekmeyi bırakmış oldum ben uzun zamandır. Ee, tekrar başlamak istiyorum ama. Hani kendimi ben bu şekilde ifade ediyormuşum. Onun eksikliğini hissettim. Ne yapacağım peki ben bu kanalda? Ben bu kanalda e, yani daha önce yaptığım şeylere devam edeceğim. Araştırdığım konuları, merak edilen konuları, böyle ilgi duyduğum konuları, okuduğum konuları sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hayat tecrübelerimi, hani çok böyle büyük şaşalı bir tecrübelerim olmadı ama hani en azından edinmiş olduğum tecrübeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, devam edeceğim dediğim gibi. Video çekeceğim. Araştıracağım, okumaya zaten her zaman devam. Peki ne yaptım ben? İlk başta bu videoda ne yaptığımı, yaşadığım tecrübeleri sizlere anlatmak istiyorum. Yaz tatilimden başlamak istiyorum arkadaşlar. Yaz tatilinde kendimi ben istem dışı bir şekilde bir şeyleri satarken buldum. Nasıl sattım ben bu şeyleri? Hep istedim zaten ben. Yani e, telefon sattım. Motosiklet sattım. Ee, yani hep böyle bir şeyler satmak istiyordum. Yaz tatilinde de böyle bir vesileyle kendimizi bir satışın, bir ticaretin ortasında buldum. Edinmiş olduğum, kazandığım tecrübeler var. Ee, bunları size aktaracağım bu videomda. Satış olayı arkadaşlar. Bir şeyi satabilmek, bir şeyi satmak, birine bir şeyleri kullandırtmak veya birilerini ikna etmek veya birilerini kandırmak. Ya bunlara insanlar çok farklı isimler veriyor. Çok farklı bakıyorlar. Ben bunu yaşadığım için, tecrübe ettiğim için anlatıyorum sizlere. Ben yaz tatilinde kıyafet odaklı satışlar yaptım. Bunları Facebook üzerinden sattım arkadaşlar. Yani daha çok Facebook üzerinden sattım. Bambaşka bir olay anlatacağım arkadaşlar sizlere. Canlı mezat. Son iki yıldır hemen hemen benim gördüğüm, gözlemlediğim, araştırdığım son iki yıldır ortaya çıkan, hani Türkiye'de böyle yaygınlaşan, e, tabii daha önce de vardı. Evet ama internet üzerinde son iki yıldır popülerleşen bir olay bu. Çıkıyorsun kamera karşısına. Kendi sayfamız var bizim Facebook'ta. Alıyorsun eline ürünleri, kameraya gösteriyorsun. Canlı mezat diye bir başlık atıyorsun. İnsanlar ürünleri görüyor, sizlere canlı yayında aşağıdan teklif veriyor. Tabii bunların bu kadar yüzeysel, bu kadar basit bir şey değil. Hani en az bir üç kişi olmanız lazım arkadaşlar. Ee, işte biri ürünleri gösterecek, tanıtacak, kamera karşısına geçip konuşacak. Bunu yapan daha çok bendim. Ee, bir kişi yanda duracak. İşte e, teklif verenleri, daha doğrusu pay verenler, pay vermek, teklif vermek, işte teklif arttırmak. İşte elli lira veriyorsa ben altmış lira veriyorum. altmış lira pay vermiş oluyorum. Ha, pay vermek anlamı da teklif arttırmak anlamına geliyor.
İşte e, Facebook üzerinden yapıyorduk biz bu işleri. Biri anlatıyor dediğim gibi, biri not tutuyor. İşte kim ne vermiş, kim e, hangi ürünü satın almış, kimde kalmış. İşte biri ürünleri ayırıyor. Sana e, daha sonra çıkaracağın ürünü getiriyor, ayarlıyor falan. Sattığın ürünü bir yere koyuyor. Bu şekilde ilerliyor ve ciddi şekilde gelir kapısı olan bir iş. Hani yapan insanlar tanıyorum. Daha çok böyle e, antika üzerine yapan insanlar tanıyorum. Gerçekten sağlam getirisi olan iş arkadaşlar. Ya bildiğiniz yüz kişiye, seksen kişiye veya iki yüz kişiye satış yapıyorsunuz. Ve bunlar sizden ürün almaya oraya gelmişler. Tamam, zevkini izleyen de var eyvallah. Ama çoğunluğu yüzde yetmiş, yüzde seksenlik bir kısmı sizden o akşam ürün almaya gelmiş insanlar oraya, canlı yayına. Bu gerçekten bir açık ve bu açığı değerlendiren insanlar güzel paralar kazanıyor. Eyvallah, hani biz de yaptık. Daha sonra başka nedenlerden dolayı bırakmak zorunda kaldım. Bir de şimdi şuraya değinmek istiyorum. Kendi yapmış olduğum ticarete ara verip gözlemlediğim olayları anlatmak istiyorum. İstanbul'da Balat'ı zaten duymuşsunuzdur. Ya bu dizilerle falan çok popüler oldu. Ee, eskiden o kadar popüler değilmiş. Yani insanlar yolda yürümek için bile böyle ne bileyim hani tedirgin olurmuş. Ama son zamanlarda gerçekten ha, gittim gördüm. Zamanımın çoğunu yaz tatilini orada geçirdim. Çok e, şirin ve popüler bir semt haline gelmiş İstanbul. Orası antika alım satımının hani merkezi diyebilirim gözlemlediğim kadarıyla. Tabii daha iyi, daha çok bilen üstadlar, daha iyi yerler bilen üstadlar bu lafıma, bu tezime katılmayabilirler. Ama en azından benim gözlemlediğim, hani sizlere aktaracağım e, kesim burada geçiyor. Çoğumuz zaten izlemiştir. Bu müzayede nasıl oluyor? Nasıl insanlar teklif veriyor? Yani dizilerden, filmlerden, daha sonra kendimizi araştırıp izleyenler vardır aranızda. İnsanlar bir ortamda bulunur. Müzayede yapan kişi ürünü çıkartır. Daha önce oraya kayıt olmuş insanlar, orada oturmuş insanlar o ürüne açık arttırma usulü teklif verir. İşte elli lira verir, yüz lira, iki yüz, üç yüz. Zaten bize izletilenler, izlediğimiz şeyler, böyle internette dolanan şeyler genelde binler, on binler, yüz binler, dolarlar bu şekilde dönen müzayedelerdir. Ama benim gözlemlediğim daha küçük meblağlarla dönen müzayedeler. elli lira, altmış lira, on, otuz lira, on lira, işte yüz elli lira, iki yüz lira. Ha, orada ürünü sattım, ürün aldım o ortamlardan. Değinmek istediğim konu şu. Hani e, dedim ya, satış yapmak, satmak, almak. Bu eyvallah çok sağlam bir olay, sağlam bir durum. Hani herkesin yapacağı iş değil. Gerçekten değil. Bu müzayede yerlerine benim dikkatimi çeken şeyler şunlar. Müzayede ortamını düşünün arkadaşlar. Herkes teklif veriyor, ürün satılıyor, ürün alınıyor falan. Ama o ortamın geliri ne arkadaşlar? Adam bunu kendi hayrına yapmıyor sonuçta. Benim katıldığım yerlerde yüzde on beşti. Yani şu, sen bir ürün sattıysan, yüz liraya sattıysan eğer, o ortam, mekan senden on beş lira kesiyor. Eğer sen oradan yüz liralık bir alışveriş yaptıysan on beş lirada daha fazla vermek zorundasın. Yani yüz on beş ödemek zorundasın.
Mekanın geliri her satılan üründen yüzde otuz. Yani akşama kadar orada hani çok düşük meblağlar olsa bile üç lira, beş lira, on lira, elli lira olsa bile otuz binler, kırk binler, elli binler toplam para. Benim gözlemlediğim, bizzat bulunduğum yerlerin içinde dönen para yüz binleri, iki yüz binleri buluyordu. Hatta geçiyordu bile. Bazı günler böyle değişik müşteriler geliyordu. Adam bildiğiniz keyfine işte beş bin, on bin, yirmi bin, otuz bin adam ihaleyi arttırıyor. Sürekli arttırıyor ve alıyor yani. Burada en çok karı mekan ediyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan, hani eyvallah kirası şudur onları saymıyorum. Sadece ürünü çıkarıp tanıtarak oranın personelleri, e, insanlara satış yaparak, başkasının ürününü satarak para kazanıyor. Bu bizim bildiğimiz borsa. Bu borsa olayına, web sitelere, borsa olan yerlere bir dahaki videomda değineceğim. Çok farklı şeyler gözlemledim. Çok farklı ortamlarda bulundum dediğim gibi. Ve bu beni etkiledi. Ha şimdi Kemal, sekiz ay önceki Kemal'i çok rahat kandırır. Çok rahat ikna eder. Çok rahat ona ürün satar. Ondan çok çok daha üstün. Ve ben bu yolu takip ederek kendimi bir şirketin departmanında, satış pazarlama departmanında çalışırken buldum. Hani anlattığım şeyler, girdiğim mülakatlar insanları etkiledi ve e, kendimde olan bu kabiliyeti <laughs> diyeyim artık ortaya çıkarmama vesile oldu. Ve şu an çalışıyorum. Bir firmanın satış pazarlama departmanında çalışıyorum. Ve gerçekten de hani adamlara katkıda bulunuyorum. Güzel işler yapıyorum. Daha dört ay oldu. dört ay olmadı bile ya. üç buçuk ay falan oldu. Aynen. Adamlara katkıda bulunuyorum. Ve bu beni mutlu ediyor. Bir sene sonra kendimi nerede görüyorum? Hani şu ivmeyle, hiçbir şey bilmeyerek yaptığım işlerle böyleyse bir sene sonra kendimi nerede görüyorum? Kendimi hep geliştirmem gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve sizin de bence böyle yapmanız lazım. Nasıl kendinizi geliştirebilirsiniz satış konusunda? Korkmayın. Asla korkmayın arkadaşlar. Hani utanmayın da, sıkılmayın da, bir ticaret var. Ve bu gerçekleşecek. Sizinle karşı taraf arasında. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Eğer çekinip yazmazsanız, çekinip araştırmazsanız, çekinip insanları aramazsanız, insanları böyle sıkmazsanız bu iş olmaz. İnsanları çok sıkın arkadaşlar. İnsanların üzerine gidin. İnsanları rahatsız edin. Asla çekinmeyin, asla utanmayın. Böyle çok üst düzey, bu dünyadan olmayan insanlar değil arkadaşlar. Ee, bazı konumdaki insanlar. Yani sizin gibi, benim gibi etten, kemikten olan insanlar. Tamam eyvallah, ben de çok üst yerlerde değilim. Ama en azından yapılması gerekenleri ve kendimin yaptığı kadarıyla size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. İlginizin olduğu konulara odaklanın. Yani yaptığınız işi sevin veya sevdiğiniz işlere doğru yönelin. Benim şu an yapmış olduğum, ilgilenmiş olduğum ana temalı üç iş var. Bir tanesi web site üzerine. Yani web site yapma, pazarlama, işte grafik tasarım, web tasarım, e, yazılım üzerine. Diğerleri tamamen satış odaklı arkadaşlar. Ve bana ek gelir getiren işler. Bir de arkadaşlar kendinizi geliştirmek için kesinlikle kitap okuyun. Hazır demişken Size bir kitap tavsiyesi yapmak istiyorum. Daha önceki videolarımda bazı kitapların tavsiyesini yaptım. Fakat bu kişisel gelişim kitabı. iki yüz elli bin satış temsilcisi ve yirmi beş bin satış yöneticisi ile yapılan anket çalışmalarının bulunduğu bir kitap. Satış gücünüzü keşfedin. Ben bu kitabın linkini nereden bulabileceğinizi e, videonun altına koyacağım. Yani önerim, okuyun. Kesinlikle okuyun. Eğer satış ilginiz varsa, satış yapmak istiyorsanız bu tarz kitapları okuyun. İlla ki kendinizi geliştirirsiniz ve illa ki kitabın içinde bir şey bulursunuz. Ha, ben bu işi böyle yapıyormuşum. Bak bu adam bu işi böyle yapmış. Ben o tarafa doğru eğileyim. Veya o adamın yaptığı yöntemler gibi kendime bir yöntem bulayım. O yöntemler ilerleyeyim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Ee, bir dahaki videomda sizlere bu borsa sistemi hakkında bilgi vereceğim. Ee, ve canlı mezat olayına da biraz daha inmek istiyorum. Derinlerine girmek istiyorum arkadaşlar. Video atmaya devam edeceğim. Çünkü ee, ne olursa olsun bu benim kendimi ifade ediş biçimim. Ne olursa olsun beni rahatlatan bir yöntem. Kendime güvenimi getiren bir yöntem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi aşağıda yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bana veya izleyenlere bir öneriniz varsa muhakkak yorum kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.